Şunu söyleyebilirim. Biz İl Emniyet Müdürlüğü olarak iddialı bir şekilde giriş yaptık. Dedik ki biz Rize sokaklarında yasa dışı aspirin bile sattırmayacağız dedik. Yani bu iddiayla yola çıktık. Aspirin dahi satılmayacak diye. Elimizden geldiğince de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Önceki gün arkadaşlarımıza e, bu göreve geldikten sonraki süre içinde basında yer alan konu da basınla ilgili olunca haberleri çıkarır mısınız dedim. Bana çıkarmışlar. E, şu anda da aslında çantamda, birazdan gösterebilirim. altmış üç sayfa e, haber var. Yani tabii bu sayfaların her birinde bazılarında dörder beşer haber olmak üzere altmış üç sayfa haber var. Bu neyi gösteriyor? Bir, emniyet olarak gerçekten bizim bu konuyu ciddiye alıp çalıştığımızı. İki, basının da bu konuya gerekli ilgiyi gösterip bize bu konuda destek olduğunu gösteriyor. Çünkü bir mücadeleyi sürdürürken sürdürdüğünüz mücadeleyi insanlara duyuramıyorsanız başarısızsınız demektir. Eğer mücadelenizi insanlara duyurur ve insanların desteğini alırsanız başarıya ancak o zaman ulaşabilirsiniz. Biz her zaman şunu dile getiriyoruz. İnsanlarımız yüz elli beşi kullansınlar. İlk başlangıçta yüz elli beş kullanımı çok azdı. Sizlerin de desteğiyle bizim bu yüz elli beş kullanımı talebimizi vatandaşlarımıza sizin vasıtanızla ulaştırmamız vasıtasıyla bu kullanım bayağı arttı ve yakalamalarımızın büyük bir çoğunluğu yüz elli beş ihbarlarıyla olmaya başladı. İkinci bir usul işte sabit uygulama noktalarımız. Gerçekten bizim Fındıklı ve Ali Paşa uygulama noktamız gayet iyi çalışıyor. Buralarda güzel yakalamalar yapıyoruz. Gerek jandarma gerek bizim emniyet müdürlüğünden arkadaşlarımız işlerini layıkıyla yerine getirdiklerini düşünüyorum. Bu sadece tabii şey değil, uyuşturucu değil, e, kaçak içki, kaçak sigara, bu konularda da yakalama oranımız bayağı yükseldi. Bu bağımlılıkla mücadeleyi topyekün sürdürürsek başarılı oluruz. Biz Rize'de nasıl bir uygulama yapıyoruz? Az evvelki soruyla ilgili cevap vereyim. Ee, Rize'deki tüm kara delikleri listeledik. Kara delikten kastım Rize merkezde bulunan tüm metruk binalar. Şu ana kadar bize yüz elli beş ihbarıyla bildirilmiş, insanlardan şikayet gelen yerler, kendimizin birebir görüp tespit ettiğimiz yerler. Yani neyi kastediyorum? İşte alkol kullanımı olsun, uyuşturucu kullanımı olsun, bu tarz şeylerin olduğu yerlerin hepsini listeledik. Bu listelediğimiz yerleri ekiplere zimmetledik ve günün belli saatlerinde belirttik.
Belirtilen bir metruk binayı bir ekip günde en az üç kere kontrol ediyor. Bu en az sayısı o dediğim. Onların kontrol edip etmediğini de hem haber merkezi vasıtasıyla hem de sıralı amirler vasıtasıyla biz kontrol ediyoruz. Bu kontroller bizim yine yakalama ve önleme oranımızı çok bir hayli artırdı. E, bahsettiğiniz mahalleyi anladım ama emin olun şu anda o mahalle e, bu suçlarla anılan bir yer olmaktan çıktı. Şu an Rize'de herhangi bir şekilde e, bu suçlarla ilgili şu mahallede yoğundur, bu mahallede yoğundur diyebileceğimiz hiçbir mahalle yok. Rize'deki her mahalleye şu an biz hakimiz. Bu hakimiyeti de sürdürmekte kararlıyız. Tabii bu hakimiyeti sürdürürken yine bahsettiğim gibi öncelikle sizlerin desteğini, ayrıca vatandaşlarımızın yine yüz elli beş ihbarlarını sürdürmelerini ve bu desteği bize vermelerini burada özellikle rica ediyorum. Bu bizim için çok önemli. Biz beraber hareket edersek başarılı oluruz. Onun dışında hiçbir konuyu hiçbir kurum tek başına çözemez. Ne kadar birbirimize sırtımızı verir, destek olursak buradan olumlu neticeler alırız. Dediğim gibi e, basında yer alan haberlerimiz bir yandan hem bizi motive ediyor yaptığımız işlemlerin, işlerin basında yer alması. Çünkü ilk geldiğimde ben e, vatandaşlardan ya müdürüm Rize'deki şu konu ne olacak, bu konu ne olacak diye serzenişleri duyuyordum. Ama sizlerin sayesinde artık her karşılaştığımızda müdürüm teşekkür ederiz, işte bugün e, yasa dışı bahis operasyonu yapılmış, işte müdürüm teşekkür ederiz bugün fuhuş operasyonu yapılmış, müdürüm teşekkür ederiz bugün işte şu kadar kilo esrar yakalanmış, bu kadar kilo eroin yakalanmış. Bunları duymaya başladık. Hem vatandaşların içi rahat ediyor, e, ilin güvende olduklarını anlıyorlar ve hissediyorlar. Hem de dediğim gibi bizim yapmış olduğumuz çalışmaların bir neticesini aldığını, aldığımızı görerek biz de motive oluyoruz, biz de bundan mutluluk duyuyoruz.